Bianet'ten herkese merhabalar. Bugünkü konuğum Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü Türkiye Temsilcisi Erol Önderoğlu. Kendisiyle ceza infaz yasasını konuşacağız meclise gelen. Bugüne kadar çokça konuşuldu, çokça çizildi. Kimleri kapsadığı konuşuldu ama bir de kapsamadığı kısmı var. Biz daha çok düşünce suçları, gazetecileri içerdiği kısmıyla bir sohbet gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Hoş geldiniz Erol Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Ya bugün Adalet Komisyonu'na teklif geldi. Önümüzdeki hafta içerisinde de mecliste genel kurula sunulması bekleniyor ama bir de sizden dinleyelim istedik. Neleri içermiyor bu teklif?
Zannediyorum Türkiye siyaset tarihi açısından şaşırtıcı bir durum yok. Çünkü bir infaz indirimi yasa tasarısıyla karşı karşıyayız. Geçmişte bunun benzeri süreçler yaşandı. Şartlı af kanunları da çıktı. Bunun gibi infazın belirli bir ölçüde indirilip kişilerin tahliye edildiği süreçler de yaşandı. Fakat ortak her sürece ortak olan bir yan varsa o da terör suçluları diye addedilen ve çoğunlukla Türkiye'de görüşleri ifade etmek söz konusu olduğu zaman veyahut gazetecilik hakları söz konusu olduğu zaman bir istisna kategorisi yaratılan bir durumla karşı karşıyayız. Terörle mücadele kanunu toplum geneline söylenildiği zaman korkutucu gelebilecek bir çınlayışı var. Fakat Türkiye'de bu adliyelerde genel geçer bir uygulama, çok yaygın bir uygulama olarak eleştiri sahiplerinin karşısına çıkan bir durum. Muhalif siyasetçiler, muhalif akademisyenler, muhalif insan hakları savunucuları ve belirli kırmızı çizgileri aşan konuları çalışan gazetecilerin karşısına çıkan bir durum. Bütün bu kategoriler eğer terörle mücadele kapsamında terör suçları olarak addedilen düşünceler kapsamından yargılanmışsalar ve bu şüpheyle, bu iddiayla cezaevine gönderilmişseler muhtemelen yarın görüşülecek olan tasarıdan yararlanamayacaklar. Dolayısıyla Dışarıdan baktığımızda bir süreci adaletsizliğin katmerlenmiş hali olarak değerlendirdiğimiz bir durumla karşılaşıyoruz.
45 bin kişilik bir cezaevindeki insanları kapsayacağı söyleniyor ama açık cezaevindekileri düşününce bu oran 90 bine çıkıyor. Cezaevlerinin aşırı dolu olduğu konuşuluyor ve resmi istatistiklere göre %115'lik bir doluluk oranı var cezaevlerinin. Koronavirüs sürecinde fikir işçileri, düşünce insanları bu derecede tehlikedeyken onların bu ceza infaz sistemi içerisine girmemesi sizin nezdinizde ne anlam ifade ediyor?
Bir kere birinci yargı paketiyle, ki bu birinci yargı paketi Ekim 2019'da yürürlüğe girdi ve bu birinci yargı paketinde iktidar düşünce suçları, ki bu maddeler içerisinde halkı askerlikten soğutmak, Cumhurbaşkanı'na hakaret, Türklüğü veyahut çeşitli kamu kuruluşlarını aşağılama gibi iddialarla ilgili maddeleri, bunlarda belirli sorunlar, yargılamalarda belirli sorunlar olduğunu kabul ederek bu suçlarla ilgili mahkumiyetlerin Yargıtay'da temyiz edilebileceğini bildirdi ve bu olanağı getirdi. Dolayısıyla Türkiye'de ifade özgürlüğünün yargılanması bu kadar kabul görmüşken ve yargı paketini kapsamına alınmışken bunu takip eden süreçte cezaevine gönderilmiş aynı saiklerle, aynı iddialarla, politik operasyonlarla cezaevine gönderilmiş gazetecilerin bugün en insani görülmesi gereken bir icraatta muaf tutulmaları anlaşılmaz bir durum. Dolayısıyla bir yandan yargıda, yargı prosedürlerinde, yargı sürecinde bazı yasaların kötü uygulandığını ya da aşırı uygulandığını, antidemokratik şekilde uygulandığını kabul edeceksiniz ve buna Yargıtay temyiz hakkını yolunu açacaksınız. Diğer yandan da aslında toplumun geneline sirayet eden bir tehdit varken, koronavirüs tehdidi varken ve insanlar fiziki şartları, cezaevlerindeki fiziki şartları rahatlatmak ve bu tehdidi bertaraf etmek iddiasıyla hareket edeceksiniz ve aslında adli suçluların büyük bir kısmını tahliye edeceksiniz. Fakat şu kadarcık gözünüzde siyasi görünen düşünce açıklamalarıyla ilgili keyfi bir şekilde tutuklanmış insanları o sağlıksız koşullara, o izolasyon, tecrit şartlarına mahkum edeceksiniz. Bu sadece adaletsizliğin pekiştirilmesi veyahut adaletsizlikte ısrar edilmesi anlamına gelmiyor. Aynı zamanda topluma bakışta bir çarpıklığı gözler önüne seriyor. İşte uzlaşıcı bir siyaset ortaya çıkması gerekirken aslında biz bu sağlıksız şartlara ve bu koronavirüs tehdidi karşısında insanları farklı gördüğümüzü itiraf etmiş oluyoruz ve buna dönük olarak toplumun uzlaşmaya dair herhangi bir tasavvuru da imkansız hale getirmiş oluyoruz.
Geçtiğimiz yıl yürürlüğe giren yargı paketinde terörle mücadele kanununa şöyle bir ekleme yapılmıştı. Haber verme sınırlarını aşmayan veya eleştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamaları suç oluşturmayacağı şeklindeydi bu ekleme. Ama pratikte bunun uygulanmadığını görüyoruz. Gelinen süreçte de düşünce suçları şeye dahil edilmedi. Şimdiki ceza infaz paketine dahil edilmedi. Bunun da gerekçesi olarak terörle mücadele kanunu öne sürdüler. Ama biz biliyoruz ki gazeteciler virüs tehdidiyle şu anda içeride. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nedir? Gerçekten gazeteciler içeride virüs tehdidiyle karşı karşıya mı?
2016 yılında kısa bir süreliğine 10 günlük bir tutukluluk yaşamıştım. Metris ve Silivri cezaevlerinde. Tabii ki bu durum bana çok uzun süreler için cezaevinde bulunan meslektaşlarım, arkadaşlarım adına konuşma hakkı hiçbir şekilde vermez. Ancak cezaevlerinin fiziki şartlarının ne olduğu, ne kadar kötü olduğuna dair birkaç söz etmemi herhalde sağlıyordur. Cezaevleri 10 kişinin kalacağı bir koğuşun iki kat kalabalık insanlarla dolu şu süreler. Tabii ki özellikle siyasi suçlar veyahut işte terör suçları diye addedilen suçlardan içeri girenler daha çok bir kişi, iki, üç, beş kişi tutuluyorlar. Dolayısıyla suçlara göre cezaevinin fiziki şartları farklı olabilir. Büyüklük açısından farklı olabilir. Fakat genel anlamda konuşacak olursak Türkiye'de cezaevleri fiziki olarak çok kötü. Özellikle malzeme temini açısından herkesin olanakları bir olmadığı için ve temizlik bilincine kadar değişebilecek faktörlere de bağlı olduğu için de gerçek bir tehdit barındırıyor. Koronavirüsü gibi bir salgının büyük kapasiteli bir cezaevine sirayet etmesi durumunda oldukça büyük zararlara da neden olabilir. Çünkü oradaki insanlar sadece bir ara sıra birbirine temas edip de günün geri kalanından ayrışan insanlar değil, devamlı aynı çok dar bir mekanda çok çok zaman geçirmek durumunda kalan insanlar. Dolayısıyla yayma hızı ve yayma şeyi açısından, gücü açısından oldukça olumsuz şartlar barındırıyor. Dolayısıyla bazı cezaevlerimiz birkaç bin kişinin kaldığı cezaevleri ve dediğim gibi adli suçluların da çok daha kalabalık kaldıkları mekanlar söz konusu. İnsani saikle veyahut toplumun geneline yönelik olarak gelişen bir korona virüsüne karşı mücadele saikiyle bir düzenlemeye gidiliyorsa, siyasi suçlu gözüyle bakılan veyahut terör suçlusu gözüyle bakılan ama düşünceleri nedeniyle, şiddeti savunmayan düşünceleri nedeniyle veya nefret yaymayan düşünceleri sebebiyle cezaevine girmiş olan, sırf eleştirdi diye cezaevine girmiş olan gazeteci, hak savunucusu, muhalif siyasetçi, akademisyenler için bunun uygulanmaması gerçekten çifte standartlı bir muamele olarak görülmesi gerekir.
Dolayısıyla sınır tanımayan gazeteciler olarak bizim çalışmamızın önemli bir parçasını oluşturan gazeteciler ile ilgili konuşacaksak, toplumun genelini hedef alan ve cezaevlerinde yaygınlaşması için çok daha fazla mekan ve neden bulan bu koronavirüs tehdidi karşısında ayrım gözetilmeksizin tüm gazetecilerin bir an önce tahliye edilmesi gerekir. İnsanların kaçma şüphesinin olmayacağı bir ortam zaten yaratılabilir. Zaten gazeteciler ezici çoğunluğuyla arandıkları zaman, ifade vermeleri gerektiği zaman kendi ayaklarıyla gidiyorlar karakollara veyahut savcılıklara. Dolayısıyla bu kadar absürt gerekçelerle insanların hapishanede tutulması için ısrar edilmesi bizim açımızdan oldukça yersiz ve sonuçta İdlib olsun, Libya olsun, Türkiye'deki iç siyaset olsun, politik gerginliğin üst noktada olduğu süreçlerde gazetecilerin bu şekilde sistematik bir şekilde tutuklanmasının bir yıldırma hareketi olduğunu toplumun geneli biliyor. Dolayısıyla adaletsiz bir şekilde yargılanıp tutuklanmaktan sonra şimdi de koronavirüsüyle baş etmek durumunda kalmak ikinci bir başka bir adaletsizliğe işaret ediyor. Eğer Türkiye uzlaşı üzerine bir gelecek arıyorsa ki yurttaşın tam geneline işte yardımlaşma konusunda bugünlerde bir kucaklaşma mesajları yaygınlaştırılıyor. Bunun devlet yönünden en temel göstergesi bizim açımızdan en tutarlı, en mantıklı, en asgari işaret düşünce suçlularının bir an önce tahliye edilmesidir. Diğer tutuklularda olduğu gibi.
Şu zamana kadar hükümet hep bu davaların gazeteci ya da hak savunucusu insanların tutuklanmalarının hep siyasi olduğu konuşuldu. Ama hükümet nezdinde bu asla kabul görmedi ve tam tersine yargılandıkları dosyaları öne sürdü. Gelinen süreçte bu insanların ceza infaz paketine kabul edilmemesi, konulmaması ya da bir başka deyişle bu davaların artık siyasileştiğinin bir kanıtı olarak gösterilebilir mi?
İktidar aslında yani tutukladıklarının bir eleştiriler nedeniyle tutukladığının bilincinde. Sadece Türkiye'de siyaseti yaşamamızın bir parçası olarak geri kalan insanlara mesaj vermek için bazı meslek kategorilerine başına bir şey getirmek gerekiyor. Dolayısıyla eğer toplum ekonomik kriz altında eziliyorsa siz bir ekonomisti bir sabah gözaltına alırsınız. Ondan sonra adli kontrolle serbest bırakırsınız. Toplumun geri kalanı bu mesajı alır. Bir gazeteci çıkar İdlib konusunda iktidarın orada işte illegal örgütlerle işbirliği yapmakla eleştirir. Siz o gazeteciyi birkaç hafta cezaevine tıkarsınız. Zaten ilk duruşmada tahliye edileceğine dair bir kanaatiniz vardır ama önemli olan toplumun geri kalanının bu mesajı almış olmasıdır. Türkiye'de gerginliğin yargı eliyle, yargı manipüle edilerek toplumsal politik gerginliğin ayarlanmasına dönük bir şey, bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla yargı bu kadar manipüle edilir mi dediğinizde, yargı zaten terör suçu olarak addettiği bir şey varsa muamelenin en sertini belirli meslek kategorilerine gösteriyor. Gazeteciler, akademisyenler, işte eleştiri sahibi olan birçok çevre zaten bu tedirginliğin içerisinde zaten. Dolayısıyla ben artık bu yargı süreçlerinin bir acemilik ya da bir uyum sağlanması zor yeni bir sürecin neden olduğu bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yargı pekala belirgin kadrolarıyla zaten siyasi bir projenin elverişli şartlarını oluşturmak için harekete geçen bir mekanizma. Osman Kavala ile ilgili bir karar alınıyor. Bir bakıyorsunuz ki geçmişte hiçbir şekilde tutuklama gerekçesi, ihtiyacı yapılmamış bir başka dosyadan tutuklama getiriliyor. Ahmet Altan mahkum edilip tahliye kararı verilirken ve adli kontrol altında salı verilmesine karar verilirken bakıyorsunuz başsavcılık itiraz ediyor ve tekrardan içeri alınıyor. Bununla ilgili birçok aile yakınının tahliyesine şahit olmak için cezaevlerinin önüne gittiğinde bu dramatik şeyleri, durumları yaşadı. Dolayısıyla bugün artık ya bir tahliye kararına, mahkemenin tahliye kararına artık sevinemez olduk. Artık akşamı bekliyoruz ki acaba bu karara bir itiraz olup başka bir dosya uydurulacak mı? Veyahut başka bir tutuklama kararıyla bu karar hiçe mi sayılacak diye merak eder olduk. Dolayısıyla bir kurumun prestiji, itibarı falan kamuoyunca bence böyle bir şey çok fazla böyle bir boyut kalmadı. Tamamen üst siyasi erkin bu yargı kararlarını onayıp onamadıkları, makbul görüp görmedikleri tartışması Türkiye'de yürüyor. Bu da yargı bağımsızlığı açısından içler acısı bir tablo oluşturuyor. Medya özgürlüğünün bu şartlar altında değil medya özgürlüğü, düşünce ifade şartlarının kolay kolay bu topraklarda yeşeremeyeceğini gösteriyor bütün bunlar.
Peki son olarak mahkemenin hükmünün tutuklu gazeteciler ya da düşünce insanlar açısından hükmünün beraatla sonuçlansa dahi uzun süren tutukluk hallerinin bir cezalandırma biçimi olduğu konuşuluyor. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Yargının bu parçalanmışlığı içerisinde, bu kadrolaşma çarpıklığı içerisinde böyle bir yani hatalı kararların bizzat karar sahiplerine şey olması, bağlanması ve onların bu hatalı kararlarının tazminatına olması, tazminatla karşılaşması aslına bakarsanız Türkiye'nin yargı şartlarında düşünülmesi gereken bir çözüm. Fakat her zaman yargı bağımsızlığına ve adaletle uğraşan kadroların kutsiyetine inanırız ya. O yüzden hiçbir zaman yani onlar da bağımsız olsunlar yaklaşımıyla hiçbir zaman böyle bir çözümü dile getirmeye kolay kolay yanaşmayız normalde. Ve var olan sistemde görebildiğiniz gibi işte ya tazminat hukukunu işletirsiniz, devlet işte hangi bakanlığa bağlı olarak bu ihlal gerçekleşiyorsa o bakanlığı mahkum edilmesi ve tazminata mahkum edilmesi için bir mekanizmanız vardır. Ya da en nihayetinde Anayasa Mahkemesi'ne gidebilirsiniz. Olmadı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidersiniz. Fakat bunun sistemi onarıcı hiçbir özelliğinin kalmadığını artık kabul etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hiçbir kimse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye bu nedenle mahkum oldu diye veyahut Anayasa Mahkemesi'nde işte idare mahkum oldu diye hiçbir kurum alışkanlığını bırakmıyor. Ve çünkü dediğim gibi bütün kamu kurumları, bütün işte adalet dağıtan kurumlar tamamen belirli bir politik ihtiyacın ve belirli bir politik projenin tatmini için işlev gördürülmeye çalışılıyor ve bu kurumlar büyük oranda da kanımızca sakatlanmış durumda.
Evet, RSF temsilcisi Erol Önderoğlu bizimleydi. Değerli görüşlerinizi bizi aydınlattığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.